Arkadaşlar selamlar. <clears throat> BİM'den az önce şöyle iki tane elektrikle ilgili, bir tanesi de kahve öğütme makinesi, kahve öğütücü manuel bir tane makine aldım. Bu şarj ve data kablosu Type-C, yani 1 metre 46 TL'ye ekonomik gördüm. Çünkü orijinal bir cihaz değil ama orijinallere çok yakın data aktarımında, araç kablosu olarak kullanımında ve şarjda gerekli benim ihtiyacım olan kaliteyi sağlıyor. Yani 140 tane bakır telden oluştuğu falan yazıyor üzerinde. Bu güzel. Fena bir kalitede değil. Bunu hemen şöyle açıp size göstereyim. Zaten kullanmaya da başlayacağım. Şöyle gayet benim hoşuma giden bir kablo bu. Bizim elektrikli arabada telefonu bağladığım zaman Android app'e hepsini kabul etmiyor ama bunları kabul ediyor. Dolayısıyla bunun kaliteli bir şekilde kullanılabileceğini düşünerek 46 TL'ye ucuz bulup aldım bu kabloyu. Type-C ve USB çıkışlı, Type-C girişli bir kablo. Bir de esas bomba düşünce benim kahve öğütücü. Arkadaşlar ben herkeste olduğu gibi bende de fazla gluten tüketmekten dolayı gluten intoleransı olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla mercimeği öğütüp mercimekten glutensiz bir ekmek yapabilmek için fırsat bulduğumda böyle bir öğütücü cihazıyla bir deneme yapmak istedim. Bu kahve öğütücü makine BİM'de 249 liraya kampanyalı olduğu söyleniyor. Çelik, gayet güzel. Şuradan bakın. Şöyle haznesi var. Bu haznesine dolduruyorsunuz. Buradan üstten kapatıyorsunuz ve buradan çeviriyorsunuz mu? Yok. Haznesi burası. Şu üstten koyuyorsunuz. Şöyle bir kolu var. Ondan sonra bu kolu takıp çevirerek öğütme işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Bu kahve için tasarlanmış. Ama kahvenin sertliği ve iriliği ve öğüttüğü düşünülünce bu gayet güzel. Nohutu da gayet güzel, mercimeği de öğüterek glutensiz ekmek yapmam için benim ihtiyacım olan unu bana sağlayacaktır diye düşünüyorum. Belki ileride şuraya bir tane elektrikli motor takarak bunun güzel bir elektrikle öğütmesini sağlayabiliriz. Bununla ben ne yapmak istiyorum? Glutensiz ekmekler, glutensiz Gıdalar yapmak için bunu kullanacağım arkadaşlar. Bunu 250 liraya aldım dediğim gibi. 249 lira. Diğeri de kabloda 46 lira. Böylece BİM'den ekonomik olarak bunları temin etmiş olduk. Bunu paylaşıyorum ki belki ihtiyacı olan benim gibi düşünen insanlar vardır. Onlar da bundan istifade edebilirler.